Değerli takipçilerimiz, yepyeni bir video ile hepinize merhaba. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Akçay denize ortalama e, bir kilometre metre mesafede, merkeze beş yüz altı yüz metre mesafede e, bir üç artı bir ara kat ön cephe bir dairenin çekimini yapıyorum. Bakın şöyle dairemiz tamamen Kaz Dağları manzaralı, ortalama yirmi yirmi beş yıllık bir binanın, dört katlı binanın üçüncü katında bulunan bir daireyi sizlere göstermeye çalışıyorum. Dairenin şöyle dışına baktığınız zaman dış cephe montalaması tamamen yapılmış durumda. Yine şöyle baktığınız zaman etrafında balkonunda güzel bir balkonu var ve balkonun komple cam balkonları yapılmış durumda. Bakın şöyle baktığınız zaman cam balkonlarına kadar en ince ayrıntısına kadar komple yapılmış ve şöyle önünüzün kapanma ihtimali yok. Ön tarafımız yol ve şöyle karşıya baktığınız zaman komple Kaz Dağları'nın manzarasını çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Fiyat olarak da baktığınızda açıklama kısmında fiyat bilgisi yazıyor olacak. Ee, böyle bir daireyi tercih edenler bizlere açıklama kısmından ulaşabilirler. Şimdi şöyle baktığımız zaman, şöyle baktığımız zaman, e, burası salonumuz. Burası salon. Dediğim gibi bu daire üç artı bir bir daire. Şöyle bir salonumuz var. Yine evin içerisinde hiçbir masraf yok. Yerleri tamamen parke yapılmış. E, camlarına baktığınız zaman camları P V C. Evin içerisinde bir masraf yok. Şu şekilde bir üç artı bir. Şimdi burası balkonumuzdu. Balkondan salona geldik. Burası salonumuz. Şu şekilde bir salonumuz var. Şöyle devam edelim. Bakın burada bir koridorumuz var. Şu şekilde bir koridorumuz var. Hemen zaten şuradan içeriye doğru giriş kapımız burası. Buradan dairenin içerisine giriyoruz. Şu şekilde bir koridorumuz var. Hemen burada yine bir yatak odamız bulunmakta. Bakın şu şekilde bir yatak odası var. Şu an evin içerisinde gerçekten çok eşya var. Eşya olduğu için de çekimde biraz zorlanıyor. Zorlanıyorum. Yine burada bir tuvaletimiz var. Ama ardiye olarak kullanılmış. Şu anda burası, içeriye hiç girmiyorum. Fazlalık eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan yapılmış orada. Yani çift tuvalet olarak da burayı kullanabilirsiniz. Yine burada baktığınız zaman bir banyomuz var. Şu şekilde bir banyomuz bulunmakta. Yine burada bir e, odamız var. Ama odamızı çok fazla göstermek istemiyorum. Çünkü e, içerisinde e, fazlalık eşyalara bırakılan bir alan yapılmış.
E, burası da salonla mutfak bir arada yapılmış. Daha önceden burası mutfak e, odayken burayı salona çevirmişler, mutfağa katmışlar. Onun için burası da üç artı bir açık mutfak. Şu an iki artı bir açık mutfağa dönmüş. Burada da mutfağımız var. Mutfağın içerisinde de şöyle baktığınız zaman herhangi bir masrafımız bulunmamakta. Evet değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bizlere ulaşmak için sıfır beş yüz elli beş yedi yüz yirmi bir yirmi beş altmış yedi nolu telefonu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine onun dışında sahibinden nokta com, hepsi emlak nokta com adreslerinden tüm ilanlarımızı, detaylarını çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Yine Facebook, Instagram, TikTok hesaplarımızı da takibe alırsanız bizi memnun edersiniz. Evet, dediğim gibi buranın açıklama kısmında fiyat bilgisi olacak. Açıklama kısmından fiyat bilgisine ulaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler diliyorum.